Lokanta işletiyorsun. Sallallahu aleyhi ve sellem kokusuyla zarar vermeyin buyuruyor. Teşhir ediyorsun onu, yemekleri vesairesi. Eskiden mesela biz zamanında lokantalarda bir şey olur, örtü olurdu. İçindekini dışarıda garip kimse bilmezdi. Evlerde fırın yoktu, maltız vardı, odun yakılırdı, kömür tozu, yemek kokusu pişirilirdi. Ancak börekler, baklava fırına giderdi. Bir de tembih ederlerdi. Biz İstanbul'da doğduk, büyüdük. Aman oğlum derlerdi. Üstüne tepsini kapatırlardı. Fırından alın, fırıncıya biraz kes ver çünkü kokusu burnuna gitmiştir. Bugün görüyoruz yani apartmanlar her yerde o şeyler yapıyor, o koku bütün dışarı parklarda ızgaralar yapılıyor vesaire yapılıyor. Birkaç manzaraları ticarete meşgulken şimdi biraz uzakta kenarda kalıyoruz. İşte bir yer bir tavuk döneri yapıyordu. Bir çocuk, garip bir çocuk, üstünde başında öyle bir nasıl bir insan bir akarsu seyrederken şöyle akarsu seyredeyim der. Öyle tavuk şeylerini, dönen tavukları seyrediyordu. Bir manzara gördüm. Annesinin elinde çocuk çekiyordu lokantaya karşı. Anne bana bundan al diye. Annesi imkan yok, çocuğu geriye çekmeye çalışıyordu. Bunlar ne? O takılı gözler oluyor. Yani gariplerin, yalnızların, kimseye takılı gözleri oluyor. Bu yiyenler ne kadar şifa verir. Hatta şöyle bir şey oldu, başımdan geçen bir hadise. Yarı meczup Hayri Efendi bir şekerci vardı. Evde badem ezmesi yapardı, o evlere dağıtırdı. 100'er gram, 200 gram şeye koyardı. Bir mevcut meşrepti, saati de yoktu. Gece 11'de, 12'de gelirdi, zili çalardı. Yemek de isterdi. Önüne yemek de koyardık. Bir gün tatlı vardı. Dedi Osman Efendi dedi, bu dedi tatlı herhalde evde yapıldı dedi. Hayır efendim, bilmiyorum, evde de olmuş olur, dışarıdan da alınmış olabilirdi. Yok yok dedi, siz de dışarıdan almazsınız dedi. Niye? Hayır efendim, ne var dedi. Dedi ki bunlar dedi, bugünkü şeyler vitrine ediliyor dedi. Bu vitrine birçok buna takılı mahrumların gözleri kalıyor dedi. Şimdi bunu yediğin zaman da dedi şifa vermez bunlar oğlum dedi. Yani bugünkü hayat o kadar bir şey oldu ki insan iki şeyin tesiri altında bugün. Her zaman tesir altında da bir ağzına giren lokmanın tesiri altında. O ya bir zindelik verecek, ruhaniyet verecek helalliği nispetinde veya da şüpheli nispetinde de vücuda hantallık verecek. Namazda üşengellik gelir, camiye gitmek istemez, ben şurada kılıvereyim der, vesaire der. Yapılacak bir hayırda ya ben işte bu kadar yapıyorum, millet benim kadar yapsa keşke der, toplumu kıyas eder. Yani yediğimiz lokmanın muhakkak bizim ruhani hayatımızda ya da nefsani hayatımızda tesiri oluyor.